Demek ki durmadan uzun uzun gittiğin yol benim yanımmış lan Rudi. Hoş geldin kardeşim. More more. More.
Kişi var. En iyi ülke hangisiymiş göreceğiz.
mister Beast'in eski sesi geri dönmüş ya. İşte böyle.
Olimpiyatlardan çok daha zor bir turnuvada yarışmak için dünyanın dört yanından insanları topladım. Koşu, okçuluk, jimnastik, futbol ve eskrim kategorileri mevcut.
Geldi oğlum.
Sadece tek bir ülke iki yüz elli bin dolarlık bu altın
Abi hangi seslendirmezsin yemin ederim ismini bile bilmiyorum ama geri döndüğüne çok sevindim. Tekrar tekrar hoş geldin abim.
madalyayla buradan ayrılacak.
Kral.
İlk yarışma için hazır mısınız?
Güzel. Mis mis.
Yüksekliği gittikçe artan bu üç engeli aşıp duvar kapanmadan bitişi geçmek için otuz saniyeniz var. Pekala başlıyoruz. üç, iki, bir, başla! Beast Olimpiyatlarının ilk yarışması başladı.
Çabuk, daha hızlı koşmanız gerek.
Aa, nasıl koşuyorlar? Çılgınlık bu.
Oğlum ne oluyor lan?
Duvar kapanmaya başladı. Acele edin. Hey dostum şuna baksana, zombi istilası gibi.
Tam bir insan ordusu. Dur, birinciye baksana. Ah, onun için çocuk oyuncağı olmalı.
İşte birincimiz Endonezya birinci sırada. İşte bu. Bu altın madalya için yarışıyorlar.
Sercan Zurna let's go. Sercan Zurna.
Çabuk, duvar kapanıyor.
Çok iyisin. T B D.
Zıplayın.
Son sekiz saniye kaldı. Duvar kapanmak üzere. Acele et Karl, çabuk.
Oğlum ezilecekler lan.
İşte bu.
Hepiniz altın madalyaya bir adım yaklaştınız.
Yaşasın Amerika!
Endonezya bebeğim, kazanacağız.
Brezilya, başardık be!
Ülkelerin yarısından fazlası ilk yarışmada elendi ve sonraki tura doksan yedi ülke kaldı. Hadi gelin. Başlarına neler gelecek haberleri yok. Hatırlatmak istiyorum, burada ülkelerinizi temsil ediyorsunuz. Bir sonraki yarışma
Türkiye var mı lan? Aa Türkiye var. Türkiye var. Oğlum bayraklar asın. Sol tarafta Türkiye var.
Solda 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 solda.
Solda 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 solda. Oğlum bekle dur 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 dur. Çok fena dur, hücum marşını açıyorum dur dur. Vallahi var çocuk orada. Oğlum çocuğun sesini alın büyütün lan. Amına koyayım oğlum çocuk harbiden bizden. Oğlum harbiden bizden çocuk var şunun müziğine. Burada duruyor kardeşim benim. Nerede nerede? Şurada.
Dur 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 dur.
Güzel. Oğlum bu yarışı bir kazanırsak var ya.
Görelim.
Bu yarışı oğlum çabuk.
Oh.
Piksel atın çabuk. Order'ı çağırın.
İyi şanslar millet. İhtiyacınız olacak.
Order'ı çağırın.
Bir sonraki yarışmamız inşa ettiğimiz en çılgın parkurlardan biri. Ölüm jimnastiğine.
Hoş geldiniz.
Yarışmacıları gönderin. Her roundda on ülke yarışacak ve ortadaki platforma ulaşan ilk beş kişi sonraki tura kalacak.
Kazanacağız.
Bir taraftan beş kişi gelmiş, öbür taraftan iki kişi. Bir önemi yok. Sadece beş kişi turu geçecek.
Oğlum bir saniye, şu an videoda Türk var ya, dur göğsüm kabardı, bir saniye dur, ben bu, ben bu videoyu ciddi izleyeceğim ya.
beş, dört, atlıyorum, başla.
Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü.
Aa, ne kadar hızlılar.
Onlar burayı daha hızlı geçebilir.
Suriye parkuru uçarak geçiyor.
Oh. Oh.
Ya yapabilirsin, sana güveniyorum.
Hayır. Aa, olamaz.
Sana güveniyorum. Suriye!
Zıpla zıpla.
Aa, birinci belli oldu.
Aman tanrım, işte bu.
İkinci de geldi.
Vamos, vamos.
Moğolistan, onu geçmen gerek yoksa eğlenirsin.
Yapabilirsin. Aman tanrım.
Moğolistan hadi.
Dale, Dale.
Hayır.
İşte bu. İşte bu.
Hey! Irak, zıplaman yeterli.
Irak dostum, engel olmasına izin verme.
Durma, devam et.
Yürü Irak, yürü.
Bir şey bilmiyorum, bu videoda çok büyük şakalar çıkar bu arada.
Yürü.
Bu videoda çok enteresan şakalar çıkabilir.
İşte bu.
İşte bu.
Evet.
Evet.
İşte bu bebeğim.
Evet. Sonraki grup gelsin. Bu yarışmanın güzel yanı yarışmacıların önce kimin başlayacağına karar vermesi.
Bakın kimin en son başlayacağına karar vermelisiniz.
Hayır hayır. İlk sen gitmiyorsun. Kesin sinsilik peşindesin. Bilmiş ol, seni düşüreceğim.
Yarışma böyle.
Tamam, harika. Bol şans.
Hadi.
Başla.
Hadi yürü.
Aman tanrım. Oh.
Oh, hey, onu bekleme. Devam et.
Devam etmelisin. Devam et. Yürü. Ah, geçmek üzere.
Adamın üstüne basıyorlar. Hey, parkuru geçmek için üstüne basıyorlar.
Oo.
Hey, birinci belli oldu.
İşte bu, yapabilirsin. Dostum bu deli işi.
Düşüşler beni patlattı.
Son üç kişi.
Türk geldiğinde vereceğim.
Son iki kişi.
Hadi Filipinler, hadi.
Acele etme.
Hey. Acele etme, acele etme.
Acele etme.
Hey Arjantin, yardım olur mu bilmem ama bir kişilik yer kaldı ve son kalan yarışmacı sensin.
Pes etme sakın.
Pes etme, pes etme. Evet.
Messi.
Messi.
on kişiden sadece dördü ortaya ulaşabildi. Bu inanılmaz. İkinci rounddan sonra işler biraz çığırından çıktı.
Oo, olamaz. Amerika. Aman tanrım, Amerika elendi.
Amerika!
Hadi, harika.
İşte bu.
Başarabilecek
Geldi. Geldi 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 geldi. Oğlum hadi lan. Aslanım. Yiğidim bak sonunda hata yapayım deme.
Aa, birini kaybettik. Aa, Türkiye!
Hadi!
Üzgünüm, beş kişi oldu bile. Aa, seni de artık yolculayalım.
İşte böyle oğlum.
Son round var. Baylar, size bir tavsiyem olacak. Biraz yaklaşın, aşağı düşmeyin.
Dur bakayım.
Hey. Güzel tavsiye.
Dur bakayım kimle kim kapışıyor? Dur dur dur.
Evet.
Kimle kim kapışıyor?
Acele etmeyin.
Evet, evet, yavaş.
Acele etmeyin.
Bu final turunda acaba Türk burada mı? Bizim Türk.
Yürü, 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 yürü Fiji yürü.
Tonga'ya düştü.
Ah pek hoş değil.
Ama hala düşmedi.
Aynen öyle.
Yapabilirsin Samoa.
Şimdi yürüyebilirsin. Evet, evet, evet.
Ülken için başar.
Fiji su için başar.
Fiji, evet.
Olamaz. Oo! Oo!
Bırak gitsin dostum.
Sıkı tutun.
Hadi bakalım Samoa.
Harika. İşte oldu.
Güzel.
Pekala, son, iki.
Son iki. İşte bu.
Hadi bakalım.
Evet.
Yok artık. İşte bu.
Güzel. Ve son beşli de tamam.
Güzel. E bizimkisi nerede?
Son durum şöyle. Jimnastikte de elli kişi elendi ve geriye kırk yedi ülke kaldı.
Oğlum abi bi- bizimki yaşıyor bak burada burada. Türkiye yeşil yanıyor. Yeşil yananlar şey değil mi? Kazanıyor hala da demek anlamına geliyor. Tamam.
Merhaba baylar ve bir hanım. Bu yarışmada her yarışmacıya yay ve ok vereceğiz. Bu platformdan
Abicim biz burayı kazanırız. Oğlum Okyay senin kanında akan damarlarda duruyor lan. Oğlum biz kazanırız ya burada.
sonraki tura geçiyor. Yarışmayı ilginç kılmak için size oy hakkı verdik.
Ege Vuslat.
Oy
Efendim?
Ege canım hoş geldin.
verdiğiniz ülkenin işi zorlaşacak. Aldıkları her oy için hedef üç metre daha geriye gidecek.
Ülkemde İsrail hiç sevilmez.
Evet, birçok insan onları sevmiyor.
Onları sevmiyorum.
Almanya, tarihte her yeri fethetmekten bıkmadınız.
Ülkeler oy kullanırken aradan bir isim ön plana çıktı.
Kime oy veriyorsun?
Endonezya.
Bence en büyük tehdit Endonezya.
Endonezya'yı sevmiyorum.
Endonezya'yı bir gülümsemeyle gizlemiş.
Bence bu işte bir iş var.
Onu önceki tur gördün mü? Acayipti.
Bu ne?
Endonezya.
Har- haritasını mı çizdin?
Aa, çizmeye çalıştım.
Pekala, ilk sırada Guam var. Gel bakalım. Sence kaç oy almışsındır?
Üç oy almışımdır.
Evet. Üç oy.
Üç mü?
Vay canına, sahiden de üç. Nereden bildin?
Salona gidiyorum. Fitim ve çeviyim.
Bu ilk defa eline ok alışım.
Çok güven verici durmuyor. Guam! Guam!
Guam!
Guam!
Guam! Guam!
Hadi oğlum ya bizimki.
Oo.
Biraz kısa kaldı.
Son sözün nedir?
Aa Türkiye geliyor ondan sonra.
<laughs> Ben de seni seviyorum. Monaco altı oy aldın.
Oh la la.
Türkiye-
Dostumun saçı beyazlamış.
Teşekkür ederim efendim.
Güzel saçla ok atmanın bir ilişkisi var mı?
Oğlum Türkiye değil miydi ya?
Kıyafet renkleri aynı sadece.
Hayır oğlum, Türkiye yazıyordu ya üzerinde.
Oo hadi ama.
Ben Monakoluyum.
Evet. İşte bu.
Prensimiz gurur duyacak.
Pekala evet.
Gergin misin?
Yok hiç değilim. Ama bunu kaybedersem canım çok sıkılır.
O bize lazım.
Robin Hood geldi.
Bana bir iyilik yap. İstersen ıskala. Sadece iki yüz elli bin dolar kaybedersin. Söylemek istediğin son bir söz var mı?
Fırsat
Belki daha
Oğlum, oğlum hızlı hızlı elettirmeyin. Türkiye elendi mi anlayamıyorum. Dur.
Pasifik halkı için. Oh. Ay!
Azerbaycan hadi gel. Kendine güven.
Hadi kardeşlerimiz de burada ha. Benim boyum olsa da bir elleyi sana kaldırırım yukarı bir elleyi. Hadi at şunu lan.
Dostum ne oluyor?
Hayır hayır, çek bir kere daha, çek bir kere daha. Hayır ol- olur öyle şeyler.
Başlamadan bir ısırık ister misin? Bunlar These Nuts aromalı.
Aslında benim favorimdir. Hmm. Güzel çikolata.
Hadi kardeşim. Aslanım benim, çok fena attı. Helal.
Evet.
Kardeşim benim ya.
Başardım.
Abur cubur için yaptı.
Evet. Arkasından da Türkiye çıkarsa bu adamlar saygı duyuyor demek ki bize.
Gergin misin?
Biraz uzak ama çok da değil. Halledebilirim bence.
Suudi Arabistan geriye kalan son kadın sensin ve yay boyundan biri.
Evet.
Oh.
İyidir ama.
Gerçekten çok yaklaştın.
Pekala Endonezya on iki oy aldın. hey, hedefi mümkün olduğunca uzağa götürün.
Aman tanrım.
Oğlum Türkiye nerede?
Bizi göstermiyorlar.
İlk yarışmada birinci
Çünkü kafa kafaya savaşa giremeyecekleri için ok atmakta bizi gösterme ihtiyacı bile duymadı. Direkt Türkiye geçti demek misalinden göstermediler oğlum bizi.
oldun. İkincide en hızlılardan biriydin. Bunu öngörmüş olmalıydın.
Şans
Bir şey sola gitti.
Ben bir şey
Olamaz.
Mesafe tuttu ama biraz sola gitti.
Hayır.
Çok üzgünüm hemşerilerim. Elimden geleni yaptım ama çok büyük bir tehdittim.
Ve son elenenlerle kalan
Elenmiş.
Ah be abi.
Hayır tam eğlenmedik. Azeri kardeşimiz burada oğlum. Biz elendik sayılmıyor. Kardeşimiz var burada bizim.
kişi sayımız on altıya düştü. Yarışmacılar gelin gelin. Tamam gelin böyle.
Hadi gel.
Buraya kadar geldiğiniz için tebrik ediyorum.
Daha eğlenmedik, daha eğlenmedik. Azerbaycan var, daha eğlenmedik.
Ve son yarışmadan önce size bir teklifim olacak. Hepsine on bin dolarlık bir
Aha kardeşimiz burada. Oğlum ver lan. Bu savaşı bütün memleketler, bütün dostluklarımızın adına, senin kazanman adına kardeşim benim. O gelecek. Hadi aslanım yiğidim.
çanta verin.
Kazanacak oğlum bunu. Bunu kazanacak.
İsterseniz bu on bin doları alıp gidebilirsiniz veya her şeyi riske edip sonraki yarışmaya katılabilirsiniz.
on bin dolar iyi bu arada, git al git al git. Bir şey olmaz.
Para gidebilir, gitsin bence.
on bin doları Türkiye'ye sok, kurdan düşelim ya.
Yani çok basit. Bence alın. Aa, iki kişi aldı bile.
Alsın oğlum.
Çok para var.
Bakın.
Benim Azeri kardeşim ben tanıyorsam benim Azeri kardeşim aşağı atar.
Yarınız zaten gelecek turda elenecek. on bin dolar alıp gitmek için bu son şansınız.
Çok para var ama kazanabileceğime inanıyorum. Kazanmaya geldim.
Burada kalan herkesi yok edeceğim.
Sana pes edecek gibi görünüyor mu dostum?
Kabul ediyorum.
Parayı alıyor musun?
Evet.
Pekala, bir kişi kaldı.
Buradaki en zeki adam.
Sonuncu Fiji. Alıyor musun?
Evet.
Azerbaycan nerede lan?
Evet, Fiji. Fiji ve İtalya. Ve sıradaki
Duruyor değil mi? Ah kardeşim ben biliyorum oğlum. Adamın içinde savaş ruhu var. Bu adam gitmez. Bu adam savaşmayı seçer.
karşılaşma eskrim. Koşuda üst sırada bitirenler rakiplerini seçebilirler. Her ikili birbiriyle düello yapacak. Ve ilk darbeyi vuran kazanır.
Uf.
Liberya, rakibini seç.
Moldova'yı seçiyorum.
Moldova, oraya geç ve Liberya ile beraber bekle. Eritre, sen kimi seçiyorsun?
Sonuncuyu.
Lüksemburg. Pekala, hadi gel. Burada savaş çıkaracağız.
Ben Tacikistan'ı seçtim.
Tacikistan, tamam.
Madagaskar.
Madagaskar.
Slovenya.
Hey, sen ve ben dostum.
Hmm.
Azerbaycan.
Demek ki kaybetmeyi seçtin. Tebrik ederim kardeşim seni.
Önce Samoa Azerbaycan'a karşı.
Bu
Oğlum bu savaş var ya kardeşim benim, hadi. Oğlum dur bir saniye, buna bir tane buna bir tane müzik vermemiz gerekiyor.
Altını Samoa'ya götürmek için sabırsızım.
Aslında ben çok gerginim.
Ben sinirli bir değilim.
Aa, olamaz. Biriniz madalya için mücadeleye devam edecek.
Hadi ayağa kalk. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun kardeşime benim. Yeterince helal olsun. Güzeldi.
Kazandı.
Evet. Her an Hakka dans yapacak gibi duruyordu.
He?
Her an Hakka dans yapacak gibi duruyordu. Beni de gerdi adam.
Harbiden de.
Evet. Ve şayet merak ediyorsanız üstlerindeki kıyafetler sensörlerle dolu ve kimin ilk darbeyi aldığını böylece öğreniyoruz.
Oğlum bağırma şimdi, bir tane yumruk atarım.
Gerçek olimpiyatlarda da aynı yöntem kullanılıyor.
Hadi dostum, hadi dostum.
Azerbaycan, lütfen ortada bekle. Sen elendin. Sırada Irak ve Madagaskar var. Başlayın. Irak, her şey buna bağlı.
Madagaskar şehir mi?
Hadi görelim Irak. İnsanlara ülkeleriyle
Oğlum hile hurda var ya.
Çaldılar
O adamın bacağının altına tereyağı sürmüşler, öyle söylüyorlar. Bacağı kaydı oğlum Azerbaycan'ın. Bizi zaten zaten kazanırdı zaten bizim çocuk her türlü de.
Seslenmek çok tuhaf.
Hak cici.
Aa, oh, oh, aa, hayır, henüz kazanan olmadı. Oh, değil mi?
Bu çok heyecanlı.
Oh!
Irak kazandı.
Evet.
İşte bu.
Hak ettin dostum.
Seni seviyorum dostum.
Ben de seni.
Üzgünüm.
Ben de seni.
Madagaskar, sen de elendin. Oh, Slovenya Monaco'ya karşı başlayın. Ah, Monaco direkt saldırıyor. Oh, oh. Onlar savaşa dursun. Oh, oh. O sırada size Stumble Guys'dan bahsedeyim. Tamamı ücretsiz ve çok oyunculu bir oyun. otuz iki kişi her şeyi kazanmak için mücadele ediyor. Oh, oh.
Aman tanrım.
Nasıl ona vurabildi? Eğer Stumble Guy'ı indirecekseniz
Adam content için neler yapıyor? Adamın kanka yaptığı sponsorluklara bir baksana kalitesine ya.
acele edin çünkü önümüzdeki otuz günde indirirseniz mister Beast altın kostümü sizin olacak.
Yani.
Oh, olamaz. Oh, oh, oh.
Kazandım.
Monaco için elimden geleni yaptım ama yetmedi.
Şimdi de Moldova Liberya'ya karşı.
Başla.
Stumble Guys'ı ister yalnız başınıza, isterseniz dünyanın her yerinden arkadaşlarınızla oynayın. Oh, oh, onu kenara kıstırıyor. Chris, dikkatli ol Chris. Yeni mister Beast kostümümüz, mister Beast emotlarımız ve hatta videolarımızdan ilham alan zorlu seviyeler bile mevcut. Stumble Guys'ı ücretsiz olarak App Store, Google Play ve Steam'den indirebilirsiniz. Ve çok yakında, ah galiba bir kıvılcım gördüm. PlayStation ve Xbox'ta da. Hemen aşağıdaki linke tıklayarak oyunu indirebilirsiniz. Ücretsiz mister Beast kostümü için acele edin.
Moldova. Hayır, Liberya.
Ve son düellomuz Libya Karadağ karşı. Büyük ödül için
Oğlum çocuk Flamor'a benziyor lan sağdaki.
savaşmaya hazırlar.
Oo.
Bol şans diliyorum ama
Flamor, oğlum harbi Flamor'a benzemiyor mu?
acımam yoktur ona göre.
Başlayın.
O metale takılmayın.
Bence takılın, komik olur.
Bence de burada duruyoruz değil mi?
Ne? Oh, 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 oh.
Gel buraya, gel buraya.
Gel de gününü gör diyor. Hür dikkat. Oh! Ve kazanan Libya oldu. Libya sonraki tura geçiyor ve Karadağ üzgünüm.
Seninle dövüşmek zevkti.
Düşürün. Ve artık altın madalyamızı alıp son yarışmamıza geçebiliriz.
Tramvay sapı.
Bu noktaya kadar dünyanın her ülkesinden insanı koşu yarışı, jimnastik, okçuluk ve eskrim kategorilerinde izledik. Şimdi sırada son yarışmamız var. Penaltı atışı. Kurallar çok kolay. Gol atabilirseniz sonraki raunda kalıyorsunuz. Kaçırırsanız eleniyor. Geri kalan yedi ülke Slovenya, Moldova, Tacikistan, Eritre, Libya, Irak ve Samoa.
Düşünmeden edemiyorum. on bin dolar dolu çantayı reddettim.
Ben kendime güveniyorum ve inanıyorum. O yüzden reddettim.
Yaşımdan dolayı benden şüphe edenler oldu biliyorum ama ne demişler? İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın.
Bunu Irak için yapıyorum. Gidelim.
Bunu eşim için kazanmak istiyorum.
Yarışmacılar gelsin. Gelin hadi.
Adam büyü basıyor bu arada. Şaman olabilir.
Hafızanızı tazeleyelim. Aranızdan biri iki yüz elli bin dolarlık bir madalyon kazanmak üzere. İlk penaltıyı kim atmak ister?
Ben atarım.
Pekala, ilk Slovenya başlıyor. Gayet kolay olmalı. Eğer kaçırırsa çok şaşırırım. Evet.
Bir.
Tabii, ilk round kolaydı. Ama yakında zorlaşacak. Şimdi herkes ilk penaltısını attı.
Ne oluyor biliyor musun?
Evet biliyorum.
Chandler getir onu. Asıl mücadele şimdi başlıyor. İşler epey zorlaşacak. Bence bu roundda bir kişi elenecek.
Çok daraldı.
İşin ucunda büyük ödül var. Daha kolay olur sanıyordum.
Sadece bir nokta sekiz metre derinliğinde.
Biri mutlaka elenmeli. Hadi Slovenya, ona destek
Oğlum bu mu zor lan? Bu mu zor kanka? Ben top oynamıyorum. Ben bile atarım lan bunu.
olun millet.
Neyi zor abi bunun? Şunu yemin ediyorum chatte kaç kişiyiz şu an bilmiyorum ama yarısından fazlası atmazsa bir şey bilmiyorum ya kanka.
Kaleleri küçük.
Bunlar bir de korkak yavaş yavaş atıyor. Bizimkiler var ya pis buruna patlatıp atarlar.
Olsak da hala penaltı kaçırmıyorlar.
Gözüm kapalı atarım.
İşi biraz daha zorlaştırmalıyız.
Evet! Harika! Tebrikler! Harika, evet!
Kimse kaçırmadı.
Elbet biri kaçıracak.
Evet!
Ben atamazdım.
Oh!
Yani büyük ihtimalle sağ ayağın olmaması gerekiyor bunu yapabilmek için yani. Yani Davy Jones falan olman gerekiyor kanka.
Biri kaçırdı.
Gerçekten.
Üzgünüm dostum ama eğlendin.
Çok üzücü.
Evet! Nereye gitti bilmiyorum.
Ve geriye sadece altı kişi kaldı. Kaleyi küçültmek yerine engellerin yerini değiştireceğiz. Ve bu bir Chandler genişliğinde olmalı. Tamam Slovenya, Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Vay be.
Bir türlü durmuyor.
Acele etme.
Sinek gibi üşüştüler.
Daha iyisini yapabilirdim. Yine de hayatımın en güzel haftasıydı.
Vay canına, iyice zorlaşmaya başladı bu.
Evet, tam bir yarışma.
Ve sadece beş kişi kaldı.
Bunu da kazanacağım.
Baba sen elendin gibi he.
Oh!
Bu da bir şey söyleyeyim, bu da
Evet
Pekala Samoa, sıra sende.
eğlenecek. Demedi demeyin.
Sonucu belirleyen penaltı olabilir bu.
Samoa! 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 Samoa!
İşte geldi.
O kadar da uva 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 yap. Yap hadi şimdi. Şimdi yap oğlum. Azerbaycan'ı elerken yapıyordun, yapsana lan şimdi.
Tabii kazanmak hayal kırıklığına sebep oluyor ama harika bir deneyimdi. Bence halkımı gururlandırdım.
anlamam. Hadi bakalım. Evet.
Üzgünüm dostum.
Kanka nasıl ya? Oğlum nasıl atabiliyorsunuz? Ha, bunlar el altından para veriyorlar gibi.
Dünyadaki her ülke bu yarışmaya oh, katıldı. Ve artık son iki ülkedeyiz. Libya ve Slovenya. İçinizden biri buradan iki yüz elli bin dolarlık bu altın madalyayla ayrılacak.
Levi şimdi rövaşata çekecek.
Tüh, çok üzüldüm.
Büyük bir tane.
Çocuklar, duvarları kaldırabilir miyiz? Duvarlar yerine kaleye sırasıyla siz geçeceksiniz.
Evet.
Hadi bakalım.
Biriniz gol atar, diğeriniz kaçırırsa bu iş biter. Çok basit.
Kurtaracağım, kurtaracağım.
Çok gerildim.
Beni kandırdı.
Beni de kandırdı.
Çok soğukkanlı.
Tamam, aynı şeyi iki kez yapmaz herhalde.
Of, adam yalnız çok sert bak.
Vay canına.
Evet, İşte bu.
Kurtardı.
Bu golü atabilirsen olimpiyatlarımızı resmen kazanmış olacaksın.
İnanamıyorum.
Tek yapman gereken golü atıp kazanmak.
Hadi Dede.
Kazanacağım.
Hadi dedem. Dedem kurtar bir şey yap. Dede kurban olayım.
Kazanacak galiba.
Oo, evet, evet, <laughs> evet, evet.
Hey, keyfin nasıl?
Bu inanılmaz bir şey.
dokuz kilo ama dikkat et.
evet, Altın madalya.
Bulmadım ya. Niye seviniyor?
Elenecek dediklerimizin hepsi elenmedi. Kazanacak dediğimiz kim varsa da kazanmadı kardeşim benim.
İnanamıyorum.
Onu yarın iki yüz elli bin dolara satabilirsin adamım.
Helal olsun.
Ve Slovenya'da gümüşü kazanıyor.
Gümüş benim rengimdir.
Tebrik ederim.
Mükemmel.
Pakistan'a Hint dinarı mı vermişler? Niye bu çocuğun keşi parlamıyor?
Ve ilk olimpiyatların sonuna gelmiş durumdayız. O iki madalya haricinde katılan herkes iki bin dolar kazandı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bu
MrBeast sen harika bir adamsın ya. Adamın yaptığı kontentlere bak. dört dakika önce. At bir oldu, beş yüz bin olmuştur bu video.
Hemen arkamda her bir ülkeden bir...
Fazla oldu abi.
Aman koyayım on bir milyon olmuş kanka. Oğlum videoyu daha bitirene kadar on bir milyon olmuş video. Çok epik bir çar. Az önce beğenme kaçtı? Şu an bir virgül üç.